Mağduriyeti hak etmiyor. yirmi beş otuz yıl, yirmi beş otuz kırk yıl peşin primimizi ödeyerek ülkenin bugüne gelmesine fedakarlık yaptık. Ancak mevcut hükümet emeklilerin bu fedakarlığı, fedakarlığını hiç sayarak emekliyi bütçeye yük görerek mağdur ediyor ve hatta ölüme terk etmiş. Kendileri en lüks arabalara binerek, lüks hayatı yaşayarak bütçeye yük olmuyor ama emekli bütçeye yük oluyor. Cebimizde çıkan vergilerle altı yedi maaş alarak devletin malını çarçur ediyorlar. Huzur hakkı adı altında ki biz buna hırsızlık hakkı diyoruz. yedi yüz sekiz yüz bin lira maaş alarak bütçeye yük olmuyorlar. Alın terinin karşılığını almak isteyen emekli bütçeye yük oluyor. Sarayın günlük otuz beş milyon çarçur masrafını bütçeye yük görmüyorlar ama insanca yaşamak ücreti isteyen emekli bütçeye yük görüyorlar. Emeklinin ve fakirin, fakiri fukaranın oyları ile meclise girip beş yıl kendine çalışan, ardından emekli olup doksan yedi bin ücret alarak ailesiyle ömür boyu devletin imkanlarından faydalanan milletvekili bütçeye yük olmuyor ama emekli bütçeye yük oluyor. Yasalara göre altmış beş yaş üstü devlet kurumlarında çalışamaz, kredi alamaz, hemen emekli edilir. Ama altmış beş yaş üstü milletvekili olur, bakan olur, Cumhurbaşkanı İstişare Komisyonu'nda yer alarak doksan yedi bin maaşla bütçeye yük olmuyor ama mağdur edilen emekli bütçeye yük oluyor. Mevcut hükümet yandaşlarına faizsiz ya da geri ödemesiz kredi adı altında devletin malını dağıttığında bütçeye yük olmuyor ama şerefiyle çalışarak hakkını isteyen emekli bütçeye yük oluyor. Dalga geçerek iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan ediyoruz diyen hükümetin başı haklıdır. Çünkü emekliyi sefalete terk eden yıl olarak ilan ettiler. Üç defa maaşlara sadaka gibi zam yaparak on milyon emeklinin maaşını müjde gibi on bin yaptık dedikleri zaman acaba vicdanları sızlamadı mı? En düşük ev kirasının on bin olduğu bir ortamda emekliye zam verme, zam veremeyiz, bütçede para yok deyip üç gün sonra dört buçuk büyümeyle emeklinin, emeklinin ahını almak ne vicdanıdır ne de ahlakidir. elli beş milyon, elli beş milyona araç kiralayarak uzaya turist gönderdiğinizde emekliye ücret yok demekle hiç yüzünüz kızardı mı?
Emekli artık seçimden sonra yapacak düzenlemeler geliyor. Yalanınızla karnı tok. Defalardır aynı gazeli okuyorsunuz. Emeklinin otuz bir Mart seçimlerinde intikamı çok ağır olacak. Yerel seçimde size tokat vurmak için sokaklardayız. Sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Yaşasın emeklilerin haklı mücadelesi, yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın sendikal mücadelemiz. Katılımcılar DİSK Emekli Sen, Van İHA'de İnsan Hakları Derneği, DİSK Genel İş Sendikası, Eğitim Sen, DEM Parti. Geldiğiniz için de bütün arkadaşlarımıza zahmet edip buraya geldiğiniz kadar sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Baş, açıklamamız burada bitmiştir.